Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana, kanalıma hoş geldiniz. Aa, şimdi Buffalo Power, Buffalo Power oyunu oynayacağım arkadaşlar. dokuz bin T L bir bakiyem var, sağlam bakiyem var. Ve spinlerim yüz T L bahisle döndürmeyi düşünüyorum. Ve oyunumu e, başlatıyorum arkadaşlar. Kendime bol şanslar, size iyi seyirler. Umarım güzel bir video çıkar. Güzel kazançlar gelir. Ve umarım, umarım free spinleri de görebilirim. O günleri de, o günleri de göre, görebilirim. Ya da bonus oyunda kazanabilirim. Artık ne verirse arkadaşlar, ne verirse umarım verir. Var günler de vermiyor hiçbir şey. <laughs> Umarım bu sefer kazandırır arkadaşlar. Şu toplar doğru dizildiği zaman biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz bilmiyorum. Bonus oyunu kazanabilirim. Oradan da çok güzel kazanç geliyor. Koçum da dizilirse iyi olur. Ama görürüz. Oynarız, görürüz. Bakalım neler olur. Buffalo Powers Megaways oyunum geldi mi? Bonus oyunu arkadaşlar sonunda geldi. Kendimi tebrik ediyorum. Hadi göster kendini. Güzel bahisten oynuyorum spinlerimi. Hadi güzel bir toplam kazancımı istiyorum. Buna ihtiyacım var. Ya saçım şuram gıdıklıyor ya. <laughs> Kusura bakmayın. Hadi göster kendini. Üçü de olur. Şurada yukarıda morunu görüyor musunuz? beş bin de olabilir. iki bin istemiyorum ya. beş bine mi bindim? Harika. üç tane koçun gelmesini. üç tanesi geldi. Tamam. yüz elli T L yok, on beş T L, on beş bin T L kazanırsam çok iyi ya. Bir, bir tane daha. Bir koçum daha. Hadi. Evet, beş bini pat diye kazandım arkadaşlar. altı bine bindim. Süper süper harika. Evet. Ben buna iyi başlangıç derim. Ben buna iyi başlangıç derim. Evet evet harika. Gerçekten süper kazanç oldu. Aynı şekilde devam koçum. Hadi. Spinlemeye devam. Süper oldu. Harika harika harika. Kuşum da geliyor geliyor geliyor. Evet arkadaşlar, bugün Amacım çok büyük. Yani çok kazanmam gerekiyor. Para ihtiyacım var. Harcamak istiyorum ama kazanmak gerekiyor birinci. Evet gelsin gelsin. <laughs> Allah kahretsin gelmedi ya. İki kere gelmesini istemiştim ama. Olsun. Şimdi daha başındayız arkadaşlar. O yüzden bayağı bir zamanımız var derim ben. Ama inşallah kötüye gitmez oyun. Şimdilik iyi başladık. Umarım böyle devam ederiz. Hep beraber. Evet ya, katerlerim ya. İzleyebiliriz. <coughs> Bugün çok saçmalıyorum arkadaşlar. Konuşuyorum şeycikler, çabuk konuş, konuş, konuşuyorum diye mi? Çok saçmalıyorum. Yani yer şeyleri anlayamazsınız bence. Evet, evet güzel. iki yüz seksen T L. Güzel bir kazancı bana kazandırdın. Teşekkür ederim. Boynuzum yüz yirmi beş T L. Tabii ki kazanç bahisten yukarıya geldiği zaman yirmi beş T L'de olsa yine de kar geliyor. <clears throat> Hadi hadi hadi. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Enerjiniz bugün nasıl? Yerinde mi? Benim yerimde maşallah çok iyiyim. Taş gibiyim bugün, taş gibiyim. Evet, kazanıyorum da yüzüm de gülüyor. İyi geliyor oyunlar. Yani bu oyun. Sadece bu. Diğerlerini, yani daha önce oynadığım oyunlar var arkadaşlar. Bugün beni <laughs> yediler, bitirdiler. O yüzden büyük kazanç istiyorum. İnşallah yeter, istekli, istediğim olsun ya. Tamam neyse diyemedim, konuşamadım, söyleyemedim. Allah kahretsin. Ben size demiştim az önce, <laughs> saçmalıyorum gerçekten. Tam olarak ne söylememi, yani ne aa, söylemek istediğimi <laughs> bilmiyorum. Saçmalıyorum. Dır dır lan lan şurada boş boş konuşuyorum arada sırada. Ama ne yapalım işte, moralim iyi, neşeliyim bugün. Evet arkadaşlar, şimdilik verdiğini alıyor oyun.
Maşallah kartlarım tüm dizildi ama niye vermedin? Kazanç vermedin. Başka şekilde dizilseydin ya. sekiz yüz T L. Evet, kupalarım bana bugün çok şanslı geliyor ve sekiz yüz T L bana kazandırdı. Çok teşekkür ederim. Helal olsun sana. Helal olsun. Aynı şekilde devam. Bir daha lütfen. Bir daha aynısından. K harflerde yüz yirmi T L. Tamam, sekiz yüzden sonra yüz yirmi bana biraz böyle ters geldi ama <laughs> olsun ya. Gelsin, gelsinler paracıklar benim bakiyeme girsinler. Güzel bir cep harçlığı istiyorum bugün gerçekten. Hadi yanan toplarda bonus oyunu yine versin, kazandırsın. Şu koçumu üçü, beşi, dördü dizilsin bonus oyunumda. on beş bin T L'yi çat diye versin ya istiyorum. Tamam, altısı tabii ki imkansız. İmkansız. Grand win derim ben ona. Var, var oyunlar. Grand win yazıyor ya, yani imkansız ya, zaten gelirse altı tanesi gelirse bir dakika bile durmam burada. Hemen uçarım, hemen uçarım. Tamam, iyi gidiyor derken kötüye başladı <laughs> işler arkadaşlar. Yanıyor, yanıyor, bakayım yanıyor. Ee, Blackjack oyunu arkadaşlar seviyor musunuz? Ben seviyorum. Trick Card'da var bir oyun. Çok basit aslında ama yani yine de neşeli, güzel. İnşallah artık canlı, evet iki yüz T L C harfi kazandırdı. Tamam, teşekkür ederim. Canlı yayınlarda artık oynarız hep beraber. Susmalıyım bence biraz. Susabilirsem tabii ki. Evet, kupalarım yine geldi. iki yüz kırk T L kazandırdı. Çok teşekkür ederim. Süpersin. Harikasın, harikasın. Ya daha da iyi olabilirsin aslında. Boss pinleri vermeden kazandırabilirsin mesela. Amacımı, yani amacımız. Evet, bonus oyun gelsin. Gelsin arkadaşlar. Kahretsin, gelmedi. Gelmedi. Lanet olsun. Lanet spin. Kızdırıyor beni, sinir. Kanser yaptı beni burada ya. Kuşum. Kuşum kartalım.
Boş spinleri. Zarara girdim şu anda. Bak, başladığım bakiyeden daha az. Evet. Gelsin. Hadi hadi hadi. Bonus oyunu vermedim, bunu ver. Allah kahretsin ya. Neden böyle şaka gibi ya? Şaka gibi az önce o kadar çok verdi, şimdi kazandırmak istemiyor. Dizilmiyorlar. İpucu veriyor böyle dönüp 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 sıraları. Ama bu sefer maalesef dalga geçiyor. Resmen nazlandı. Çok nazlandı bu sefer. Tamam derken yok. Hadi be güzelim. Ver bonus oyunu. Hadi bunu istiyorum ya. Bir şeycikler ver. Kazandır. Bitiriyorsun beni şu anda. Hadi gelsin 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 gelsin. Lanet spin. Çok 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 kızmaya başladım. Gerçekten kanser oldum. Resmen kanser oldum ya. Sinir sistemi bozuldu şu anda. Kaç oldu? Döndü, vermedi, dizildi. Allah kahretsin ya. Ayıcı. Harfler bana iki yüz T L kazandırdı. Kartalım benim ya. O şekilde dizilmeni istemiyorum ya. Düz bir sırada dizil. Yan yön nedir o? Kazandırmıyorsun öyle böyle. Tamam, iyi geliyorsun. Hadi şimdi gelsin. Gelsin. Allah kahretsin ya. Ayı geldi yine. <coughs> Hadi be güzelim ya. Lütfen. Boynuzum koçum ya. Koçum neredesin? Nereye saklandın? Gelmiyorsun ya. Yok ya. Allah kahretsin.
Gelmiyor arkadaşlar. Kötüye gidiyor, kötüye. Sonunda ya son spinlerde versin ya. Tüm paramı yedi. Ağlayacağım. Resmen ağlayacağım. Kırdı beni çok. Evet gelsin, gelsin, gelsin. Boşuna heyecanlanmayacağım şu an. Belki gelir. Arkadaşlar nazar mı değdi? Ne oldu ya? O kadar boş spin, inanamıyorum. Sonda versin. Hadi sonda beni yeden, yiyeceğim, bitireceğim. Bunu anladık. Ama biraz ya, biraz ya. Birazcık şu kadar, şu kadar ver. Evet, ben neden heyecan yaptım? Sürekli gelip duruyor ya. Hadi bir lanet olsun, gelsin sonunda. Zorlandı. Çok zorlandı bence. beş bini verdi. Başında çokunu aldı. Onu aldı gerçekten. on T L'ye, on bin T L'ye aldı geriye. on dörtlük ya, on dört bin T L bakayım şimdi iki bine düştü, lanet olsun. Evet, altı yüz T L güzel ayım sonunda bir şey geldi ya. Gerçekten böyle devam ederse arkadaşlar öyle de böyle beni yiyecek, bitirecek. Ağlamak istiyorum. Hadi bonus oyunu gelsin. Arkadaşlar ne oldu, şansım döndü ya. Güzel oyunsun. Neden böyle yaptın bu sefer? Hadi ver. Ver. Evet. Hadi son sıra. Ole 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 ole. Evet, bonus oyunumu kazandırdı sonunda. Evet, şimdi ver, gidiyorum. Resmen gidiyorum ya. Hadi koçum gel. Hadi koçum, bir tanesi burada. Diğeri gelsin. Diğer. Biraz. Gel gel.
Yok ya, tamam, güzel toplam kazancım olacak da. Koçlar, evet. Ve iki bin şimdilik, iki binden üç bine belki de pindim bence. Diğeri de gelsin. Hadi hadi hadi, ihtiyacım var ben buna lütfen. Hadi şimdi gel. Sonunda sonunda sonunda. Olsun. Bonus oyunu kazandım arkadaşlar. Şimdi bakayım. Tamamlandı. iki bini tuttuk. Hadi maşallah. Hadi toplam kazancım kabarsın istiyorum şu anda. Kabarsın hadi. Güzel. dört bine pindik. beş bin oluyor mu? Oluyor mu beş bin? Yok, dört yüz yedi yüz T L. dört yüz yedi yüz T L. Evet, harika. Biraz daha. Bakayım, tamamlıyorum ve paydos arkadaşlar. Biraz daha. Umarım yine gelir. Yine biraz daha istiyorum. Biraz, biraz şu kadar, şu kadar. Hadi güzelim. Hadi güzelim benim lütfen. Çat çat çat. iki yüz elli T L. Teşekkür ederim. Biraz daha. Hadi. Hadi biraz daha. Şimdi ver, ver, ver. Başlamış kaydın. Ver anasını satayım. Hadi ya. Yine kötü gidiyor işler arkadaşlar. Biraz daha şu kadarcık zorluyorum. Bonus oyun gelmedi. Biraz daha zorluyorum ve oyunumu bırakıyorum arkadaşlar. Belli ki bugün böyle. Yine de çok çok mu verdi ya. altı bin. Şimdi sonunda ver. Of. Tamam ya, boş ver ya, istemiyorum, bırakıyorum seni, Allah kahretsin ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işler çok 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 kötüye gidiyor. O kadar kötüye gidiyor ki anlatamam. Kendimi asacağım burada ya, lanet olsun. Şanssız günüm. Şanssız.
Tam gördüğüm gibi bonus oyunum yine geliyor. Ama son sıra çok lanet sıra, şurada dönen son sıra. beş yüz yedi, sekiz yüz. Oh, mwah, mwah, kupalarım benim güzelim. sekiz yüz T L. Verdi ya. Süpersin. Tutuyor anasını satayım. Tutuyor beni oyunda. Tam gidiyorum derken küçücük biraz daha büyük bir kazanç az da olsa veriyor. yüz K harfi yüz T L. Tamam arkadaşlar, zorlamıyorum ya. Birkaç spin daha gerçekten. Birkaç spin daha finito. Böyle şat şat bırakıyorum gerçekten. Biraz param kaldı. Onu da başka bir oyunda kabartmak istiyorum. Umarım olur. Başka bir çok şirin bir oyun vardı ya. İsmini tam hatırlayamıyorum şu anda. Yumurtayla altın yumurtayla sonra diğer videolarıma bakarsınız. Ya. Gerçekten hatırlamıyorum. Şu anda aklıma gelmiyor. Çok şirin oyun ve çok kazandırıyor. Altın yumurta geldiği zaman pat diye çok güzel oluyor. Ama az sonra. Tamam arkadaşlar, yeter ya. Bıktım sındım artık, yeter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Çok zarar, zarardayım. Kusura bakmayın, başladık ama ne yapalım işte. Maalesef. Evet. Yine görüşürüz. <laughs> Dondum kaldım. Yapacağımı unuttum. Beni izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz arkadaşlar.